Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Fakir'le beraber Arda'ya ceza vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Arda burada uyuyor. Onu uyandırmayalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce burada kanalımıza abone olanların ismi var. İki Bisiklet, Şükrü, Toprak Oyunda, Hakan Ayvaz, İkizler Oyunda ve Sinan Berber. Bunlar kanalımıza abone olmuş. Bu da ne zaman abone olduklarını gösteriyor. Buradan hepsine kalp yolluyorum. Sizin de isminizin burada çıkmasını istiyorsanız siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse şimdi videomuza geçelim. Fakir kardeşim, sence Arda'ya ne ceza versek düşündün mü?
Zengin, düşündüm düşündüm. Takipçilerimizin yorumlarını da okudum. Arda'ya bir tuzak hazırlayacağız.
Tuzak mı? Doğru söylüyorsun kardeşim. Arda'ya bir tuzak hazırlayabiliriz. Bak Arda bir daha şımarırsa tuzağa düşsün fakir. Çok güzel bir fikir.
Aynen öyle zengin. Bak şimdi yola tuzak döşeyeceğiz. Arda tam giderken tuzağa düşecek. Nasıl fikir?
Çok güzel bir fikir kardeşim. Tamamdır. Gel şimdi tuzağı hazırlamaya başlayalım. Şu evin önüne bir yerlere tuzağı koyarız. Nasıl fikir kardeşim?
Aynen öyle zengin.
Hadi gel gidelim o zaman kardeşim.
Geliyorum zengin.
Arkadaşlar şimdi biz tuzağı hazırlamaya gidiyoruz. Dediğim gibi siz de kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki burada isminizin çıkmasını istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar. Neyse gel hadi kardeşim, tuzağı hazırlamaya gidiyoruz. Rüzgar sen burada bekle oğlum, biz fakirle tuzak hazırlayacağız, tamam mı?
Tamam baba tamam, ben evde bekliyorum.
Fakir hadi gel gidiyoruz. Evet, acaba tuzağı nereye hazırlasak? Fakir bak şimdi, Arda evden çıktığında tam buraya bir tuzak hazırlayalım. Arda da tuzağa düşsün. Nasıl fikir?
Evet zengin, güzel bir fikir. Tam buraya tuzak koyarsak Arda gelecek, evden çıktığında buradan illaki geçecek. Bu sayede tuzağa düşmüş olacak.
Şimdi tuzağı hazırlamaya başlıyoruz. İlk önce gidelim malzemeleri alalım kardeşim. Hadi gel.
He? Sabah olmuş. Babam nerede ya? Babam uyumadı mı yoksa? Babacım neredesin? Babam yok. Araba da aşağıda. Nereye gitti acaba? Dur bir bakayım. Bu da ne? Ha, herhalde kanala abone olanların isimleri. Neyse. Rüzgar. Zengin amcam ve babam nerede biliyor musun?
Hayır Arda, bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var, sana ceza verecekler.
Bana ceza mı verecekler? Evet ya. Dün korkunç büyükannenin evine gitmiştim o yüzden. Bana ceza verecekler bugün. Öf ya, ceza almak istemiyorum ben.
Arda, bunu sen kendin hak ettin. Hep şımarıp duruyorsun. Benim gibi uslu uslu evde otursan sana da ceza vermezler. Ama sen hep şımarıyorsun. Sen cezayı hak ettin.
Evet Rüzgar, doğru söylüyorsun. Neyse bugün şımarmayayım da belki onların gözüne girebilirim. Tamam, ben odadayım Rüzgar.
Öf ya öf! Babam şimdi bana ceza verecek. Şu anda neredeler acaba? Bir yere gitmişlerdir. Belki de bana ceza vermek için bir şey düşünüyorlardır. Evet. Neyse ben de geçeyim şuraya da uyuma taklidi yapayım. Tamamdır. Burada uyuyayım. Öf ya, bu babamların geleceği falan yok. Neredeler acaba ya? Merak ettim şimdi. Kesin bana çok büyük bir tuzak yapıyorlar. Ya da bilmiyorum. Ceza verecekler. Acaba ne yapacaklar bunlar bana ya? Ne yapacaklar? Evde de canım çok sıkıldı. Dışarı mı gitsem? Baksana araba yok burada. Arabayı almışlar. Araba nerede ya? Dur bir bakayım. He? Buraya ne olmuş böyle ya? Araba orada. Neyse, garaj falan yapıyorlar herhalde. Arabayla azıcık gezsem mi acaba? Evde canım çok sıkılıyor. Babamlar da yok hazır. Evet, en iyisi gideyim, babamlar yokken hazır biraz gezeyim. Tamamdır. Arabayla gezeceğim. İlk defa arabayla gezeceğim. Rüzgar, ben dışarı gidiyorum. Arabayla gezeceğim. Gelmek ister misin?
Hayır Arda, gelmeyeceğim. Bak yine şımarıklık yapıyorsun. Yine şımarıyorsun. Sen de gitme. Bak babamlar çok kızar.
Hayır Rüzgar, evde canım çok sıkıldı, ne yapayım? Artık dışarı gidip oyun oynamak istiyorum. Hem o araba benim, ben kendi elmaslarımla aldım onu.
Arda, o araba senin olabilir. Ama senin ehliyetin yok ki. Araba süremezsin sen. Hem araba sürmeyi bilmiyorsun. Ya kaza yaparsan o zaman ne olacak?
Ya bir şey olmaz Rüzgar ya, sen de ne korkak çıktın. Neyse ben gidiyorum. Babamlar geri dönmeden dönerim, merak etme. İşte araba orada. Geliyorum araba, geliyorum. He? Ne oluyor lan? Olamaz. Burada tuzak varmış. Yardım edin. Ne olursunuz yardım edin. Zengin, işte Arda hazırladığımız tuzağa düştü.
Çıkartın beni buradan ne olur. Yalvarırım babacığım, amcacığım, çıkartın beni buradan.
Gel zengin gel. İşte bu kadar. Bundan sonra cezanı çekeceksin.
Kimse yok mu? Yetişin, tuzağa düştüm.
Arda! Babacığım ne olursunuz çıkartın beni buradan, yalvarırım. Hayır Arda, cezanı çekeceksin. Sana bir ceza vereceğimi söylemiştim. Bak şu anda üstünde durduğun sandıkta birazcık yemek var. Bugün burada kalacaksın. Yaptıklarının cezasını çekeceksin burada. Tamam mı Arda? Babacığım ben burada çok korkarım, ne olursunuz çıkartın beni. Hayır Arda, onları şımarıklık yapmadan önce düşünecektin. Artık buradasın. Bugün burada kalacaksın. Sandıktan da istediğin zaman yemek alıp yiyebilirsin. Hadi şimdi Arda biz gidiyoruz. Sonra görüşürüz. Babacığım bırakma beni burada. Yalvarırım bırakma. Olmaz oğlum. Seni burada bırakmak zorundayım.
Burada kalacaksın bugün. Değil mi zengin?
Aynen öyle kardeşim. Yaptıklarının cezasını çeksin biraz. Akıllansın. Rüzgar gibi akıllı çocuk olsun.
Aynen öyle. Rüzgar gibi akıllı çocuk olana kadar burada kalacaksın. O kadar. Şimdilik gidiyoruz biz.
Babacım, çıkartın beni buradan ne olursunuz.
Neyse zengin. Hadi gel biz de eve gidelim. O da cezasını çeksin orada. Gel zengin gel. İşte bu kadar ya. Artık Arda'nın ceza çekme vakti gelmişti.
Haklısın kardeşim. Ona acıma artık ya. Çok şımarıklık yapıyor kardeşim. Çok şımarıklık yapıyor kardeşim. Bir gün başını belaya sokacak. Ölecek gidecek, sonra biz ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun zengin. Haklısın abi.
Olamaz, ben buradan nasıl çıkacağım ya, nasıl? Çok korkuyorum. Babacım ne olursunuz çıkartın beni buradan. Yaptıklarımın cezasını çektim, yeter bu kadar. Hayır, gitmişler. Olamaz ya. Burada da bana balık bırakmışlar. Karnım acıkırsa yerim buradan. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Bunu ben kendim istedim. Evet arkadaşlar, biliyorum. Hepiniz bana sinir oluyordunuz. Böyle bir ceza çekmemi istiyordunuz. İşte artık çekiyorum. <laughs> Olamaz ya, ben burada ne yapacağım? Ne yapacağım ben burada? Çok korkuyorum. Babacım yalvarırım çıkart beni buradan. Çok korkuyorum, ne olursun. Çıkartın beni buradan, çıkartın. Ne olursunuz çıkartın beni buradan.
Fakir, çıkartsak mı acaba ya? Baksana çok korkmuş.
Baba yalvarırım çıkart, cezamı çektim.
Hayır zengin. Bu akşamı orada geçirecek. Cezasını çeksin iyice.
Ne olursunuz çıkartın beni buradan.
Şuna baksana nasıl da sesleri geliyor buraya kadar.
Baba yalvarırım çıkart, cezamı çektim.
Evet zengin ama yapacak bir şey yok. Cezasını çekmesi lazım. Zaten şimdi akşam olacak baksana. Güneş batmış bile. Az sonra hava kararır. Yarın sabah da çıkartırız artık.
Tamam kardeşim, biz de yatıp uyuyalım o zaman, yapacak bir şey yok. Madem ki orada kalacak, sen de kararlısın. Artık yatıp uyuyalım biz de.
Tamam zengin, size iyi geceler. Ben yatıyorum. Artık yeter ya. O kadar şımarıklık yapıyor ki. Bıktım artık Arda'dan, bıktım. Rüzgar gibi akıllı çocuk olsa hiçbir şey yapmayacağım. Ama o kadar şımarık ki dayanamıyorum artık bu çocuğa. Arkadaşlar istediğiniz cezayı verdim. Yorumlarda en çok like alan cezayı verdim Arda'ya. Ama o bunu hak etmişti. Neyse ben de artık yatıp uyuyayım. Akşam oldu.
Arda sustu. Herhalde çıkartmayacağımızı anladı. Neyse cezasını çeksin.
Babacım Arda'ya yazık ya. Bence çıkartalım onu oradan.
Hayır oğlum hayır. Buna fakir karar verir. Sonuçta o şu ana kadar çok şımarıklık yaptı. Neredeyse ölecekti.
Korkunç büyükannenin evine gitti. Senin gibi akıllı çocuk olsaydı o bu cezayı almayacaktı. Ama hep şımarıklık yapıyor. Artık ceza çekme vakti gelmişti. Sen sakın şımarıklık yapma, tamam mı oğlum? Yoksa Arda gibi sana da ceza vermek zorunda kalırız.
Tamam baba tamam. Sen merak etme. Ben hayatta Arda gibi şımarıklık yapmam.
Neyse oğlum, gel biz de yatıp uyuyalım artık. Arda da orada kalacak bu gece, yapacak bir şey yok. Koruma zaten orada, başına bir şey gelmez. Koruma Arda'ya göz kulak olur. Gel oğlum, biz de artık odamıza çıkıp yatıp uyuyalım. Gel oğlum.
Geldim babacım geldim.
Evet. Koruma orada. Arda'nın başına bir şey geleceğini sanmıyorum. Arda güvende yani. Sadece bu gecelik orada kalacak. Cezasını çekecek. Neyse artık yatalım. Oğlum ben yatıyorum. Sana iyi geceler.
Tamam babacım ben de yatacağım şimdi. <laughs> Hiç Rüzgar'a ceza vermiyorlar. Hep bana ceza veriyorlar. Rüzgar hep iyi çocuk oluyor. Bense hep kötü çocuk. Göstereceğim o Rüzgar'a. Çok gıcık oldum o Rüzgar'a. Göstereceğim ona. Babam bile Rüzgar'ı daha çok seviyor. Beni hiç sevmiyorlar. O Rüzgar'a bunun hesabını soracağım. Bekle sen Rüzgar bekle. Tüm bunların hesabını buradan çıkınca soracağım sana. Bitti senin işin.